Bir arkadaş. Şimdi benim kuşakta bebeğim var ama kuşakta araba var. Şimdi.
Acaba ne oynayacağız? Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün kitap arabası geliyor. Bakalım Meri bu kitap arabasından hangi kitabı seçecek?
Bekle. Bekle. Bak ben ama bir şey gel ama yugun bana koyma. Ama bir şey gel. Benim benim işim var ama gel yona ki oyunda başla.
O zaman hemen koş. Ben de kitaplarımızdan bahsedeyim arkadaşlara. Ve sen de hemen gel.
Açtı beni.
Pepe de burada bekliyor. Pepe'yi de şöyle oturtalım. Şimdi arkadaşlarım ben de kitapçı ablanız geldi ve kitapçı ablanız arabadaki kitaplarıyla beraber sizlere kitaplar gösterecek.
Geldik.
Hangi kitabı istiyorsanız bugün o kitap üzerinde bir oyun oynayacağız.
Bak. Bak. Geldim. Bak ne var?
Meri de burada oyuncaklarını getirmiş ama şu an onlarla değil, kitapçı ablanın kitaplarıyla oynayacağız. Hadi gel. Kitapçı ablanın masallarına hoş geldiniz Meri'cim ama buradan geçemezsin. Onun yerine arka taraftan dolan. Koş. Harikasın. Dikkatli ol. <laughs> Şimdi seni yerine alalım ve kitapçı... Pepe arkada kaldı. <laughs> Kitapçı ablanın kitaplarından hangisini istersiniz? Ablacığım seç beğen al ablacığım. Seç beğen al. Bilim ve çocuk kitaplarını seçti Meri ablamız. Hadi o zaman hep beraber bilim ve çocuk kitabında acaba neler var? Hep birlikte bakalım. Evet. Şimdi tatlım bu kitabı şöyle öncelikle arkadaşlarımıza gösterelim.
Ben
Sen göster istersen, böyle tut elinde, yakından göster, böyle yap. Evet arkadaşlar, Bilim ve Çocuk kitabında Meri'ye uygun bir sayfa bulup onunla beraber kitapçı abla ve
bun, bunu
onu okuyalım. Tamam, bu birazcık okunacak bir şey değil. Evet, okunacak bir şey ama aynı zamanda öğrenilecek de bir şey. Dondurma çeşitleri demiş.
normal dişi tertip.
Ama şimdi bu senin yapabileceğin bir soru değil. Bu çok zor bir soru. Biz daha basit bir şeye bakalım. Ne dersin? Çünkü orada matematik sorusu sormuş. Her vaktin hayır Azerbaycan. Her vaktin hayırlı olsun Azerbaycan demek istemiş. Şimdi diyor ki, bence bu çok güzel ve faydalı bir bilgi. bilgi. Hareketlerden yararlanın. Yeni karşılaşılan bazı kavramları, yani kelimeleri, terimleri hareketlerle öğrenmek.
Hayır diyemem. Öğretmen.
Evet, hareket etmeyi seviyorsanız bu öğrenme biçimi çok hoşunuza gidecek.
Öğretmen.
Ana ve ara yönleri öğrenirken kollarınızla yönleri gösterebilir ve bunu bir dansa dönüştürebilirsiniz.
Öğretmen. Hayır.
Bence buradaki bu güzel bilgiden yola çıkarak çok tatlı bir oyun üretebiliriz.
Şimdi.
Benim şimdi aklıma harika bir oyun geldi. Meri'yi sahneye alıyoruz ve Meri şimdi bize Bir hareketle dans edecek ve o hareketi kelimelerle, e, kelimeleri hareketle tanımlayacak.
Im, im, imdi de imdi ben abla ay.
Hadi. Evet arkadaşlar, Meri şimdi sahnede. Meri'cim kendine bir hareket belirleyeceksin ve galiba Meri'nin hareketi bu.
Ben aşağı ne galiba bu ne?
Tamam Meri, senden şöyle bir şey istiyorum. Sarı rengi için bir hareket belirleyebilir misin? Süper. Bu bir, bir tanesi yeterli. Tek kolunu, sağ kolunu böyle attığın sarı hareketinin. Evet. Şimdi de yeşil hareketi için bir hareket belir. Yeşil e, şey rengi için bir hareket belirleyebilir misin?
Bak bir şey gösterdi arkadaş.
Bir daha göster. Huhu. O zaman bize o çok sevdiğin şarkıyı söylesene.
Aa, aa, bit biti kayamaya biti ama ma gitti demesendik. Num kımışı.
<laughs>
Yaptığı emek bitmedi. Aa, çıktı.
Çok iyi.
Anne kıştı.
Bravo Meri'cim. Şimdi sarı rengini hareketinle gösterebilir misin? Hadi hemen. Süper. Şimdi o buna da bir hareket, bir renk belirleyelim. Bu da kırmızı rengi olsun, olur mu? Hadi. Sarı rengi dediğimde kolunu, sağ kolunu böyle atacaksın. Kırmızı dediğimde sandalyeden zıplayacaksın. Anlaştık mı?
Yani anlaştık.
Tamam, süpersin. O zaman kırmızı. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Ve evet, şimdi Meri kırmızı renginin hareketini gösterecek. Bak o harekete de bir renk bulalım, olur mu? Hangi renk olsun senin bu yaptığın harekete?
Yeşil.
Yeşil olsun, tamam. Kırmızıda zıplıyoruz.
Ay bu ay.
Hangi renk olsun? O ne? Rengin ismini söyle.
İki.
Ne?
İki.
Hı?
İki.
Kırmızı, siyah, beyaz.
Kırmızı değil, beyaz.
Kırmızı vardı.
Kırmızı.
Kırmızı rengimiz var ama biliyorsun. Gel hadi. Kırmızı rengimiz neydi? Sandalyeden zıplamaydı. Koş. Meri, sarı rengi.
Hmm.
Sarı rengi. Hangi, nasıldı hareketi?
<laughs>
<laughs> Yaramaz Meri yine haylazlık yapıyor.
Yeşil.
Tamam, bu da yeşil olsun. Kırmızı. Süper. Sarı. Sarı kolunu açıyordun. Evet, bir kolunu, sağ kolunu açıyordun sadece. Evet. Kırmızı, yeşil. Ona da bir renk bulalım. O da mor olsun, olur mu? Morda da böyle tam tur dön.
Ay, siyah.
Siyah. Beyaz mı, siyah mı? Beyaz mı, siyah mı?
<laughs> Siyah.
<laughs> Siyah. Siyah hangisi? Hangi hareketti? Dönme. Dönme hareketi siyah mı?
Hmm.
Ama ben Meri'yi hiçbir şekilde anlamıyorum.
Neme.
Pembe. Dönme. Dönme siyah. Tamam, kırmızı.
Siyah. Sarı. Sarı kolumuzu açıyorduk.
Bir şey
Aa, o da çok güzel. O da pembe olsun, olur mu? Pembe rengi olsun bu da. Bu hareket de pembe rengi. O zaman sarı. Sarı. Sarıda sadece sağ kolumuzu açıyorduk. Siyahta tam dur, tur dönüyorduk. Şimdi siyah. Siyah. Evet arkadaşlar, oyunumuz bitmiştir. Gördüğünüz gibi Meri yine haylazlık peşinde. Böyle olunca aba devam edemiyor.
Evet evet.
E nasıl etsin? <laughs> Yaramaz Meri ile bir başka bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bizi seviyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi de sakın ama sakın unutmayınız. Mericim onlar kesilmez.